Okul servislerinin güvenliğini sağlamak için alınan tedbirler. Okul servis şoförlerinin ve yardımcı personelin G B T sorgularının yapılması amacıyla İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na yüz elli yedi servis personelinin bilgileri liste halinde gönderilmiş, yapılan G B T araştırması sonucunda kusurlu olan iki şoförün değiştirilmesi sağlanmıştır. Okul servis araçları yönetmeliğine göre yıl boyunca yetkili komisyonlarca denetlenecekleri servis araç ve şoförlerine bildirilmiştir. İlimiz genelinde bulunan toplam öğrenci sayısı ile taşınan öğrenci sayıları ayrıntılı bir şekilde aşağıdaki tablodadır. Sayın Valim, iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim ve öğretim yılı özel serviste taşınan öğrenci sayısı on bin, il merkezinde on bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Toplam öğrenci sayımız kırk iki bin iki yüz bir. Özel serviste taşınan öğrenci sayılarının toplam öğrenci sayımıza oranı yüzde yirmi dört nokta seksen altı. Taşımalı eğitimde taşınan öğrenci sayıları toplam ilkokulda sekiz yüz otuz yedi, ortaokulda dokuz yüz seksen dört, lisede bin iki yüz kırk sekiz, engelli öğrenci sayımız yüz otuz üç, toplam öğrenci taşınan öğrenci sayımız üç bin iki yüz iki, il geneli Sayın Valim, ilçelerde dahil. Toplam öğrenci sayımıza taşınan resmi okullara taşınan öğrenci sayımızın oranı yüzde yedi nokta elli dokuz. Okul servis şoförlerinin mevzuat gereği eğitimleri ilgili kolluk kuvvetleri ve rehberlik araştırma merkezinden görevlendirilen rehber öğretmenler tarafından trafik kültürü ve güvenli araç sürücülüğü farkındalığı oluşturmak amacıyla uyulacak kurallar ve gösterecekleri davranışlar konusunda servis araç şoförü ile şoförleri ile özel eğitim rehber personele gerekli eğitimler verilmiştir. İl Özel İdaresi ile taşımalı eğitim kapsamındaki köy yollarının bakım onarımlarının yapılması ve kış şartlarında yolların açık tutulması ile ilgili gerekli yazışmalar yapılmış, tedbirler alınmıştır.